Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de sayılı tekstil mağazaları arasında Koton firmasını bilmeyen yoktur. Türkiye'de başarılı hizmet veren Koton sahibi kim? Koton hangi ülkenin? Bu soruların cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Başlarken kanalımıza abone olmayı ve bu tarz videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beykoz'da küçük bir dükkanda başlayan Koton'un hikayesi şu anda büyük bir lojistik haline gelmiştir. İlk olarak açtıkları dükkanda ihraç fazlası giyim satılmaktaydı. Daha sonra ürün çeşitliliğini artırarak 100 bin rakamlarına çıkan Yılmaz Yılmaz ve Gülden Yılmaz çifti Willy adlı bir yabancı ile anlaşırlar. Resimde Koton'un sahibi olan Yılmaz Yılmaz ve eşi Gülden Yılmaz'ı görüyorsunuz. Büyümek için Almanya'ya showroom açan Yılmaz çifti buraya markalarını tanıtmak üzere girişimde bulunmuşlardır. 2000'li yıllara girdiklerinde Koton markası Almanya'da 20 milyon doların üzerinde ciro yapan bir şirket haline gelmiştir. Yılmaz Yılmaz ve Gülden Yılmaz çiftiyle beraber Türkven şirketinindir. Yani %50 bölüşüyorlar. Ancak Koton'un bir kısım mağazaları franchising sistemiyle işletilmektedir. Bunlar da Koton'un minik bir oranda sahibi sayılırlar. Türkiye'de yüzlerce mağazasıyla hizmet veren Koton, sayılı ünlü tekstil markaları arasında yer almaktadır. Her gün binlerce insan alışveriş yapmak için Koton mağazalarını ziyaret ediyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler dileriz.